Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan yine konakta kalmayı başardı. Ama Yaman hala Canan'dan şüpheleniyor ve güvenmiyor. Yaman Canan'a güvenmesin, artık Canan'ın yalanları ortaya çıksın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Seher Yaman'a sürpriz için tekne kiraladı ve çok romantik bir akşam yemeği planladı. Fakat Canan bunu öğrenecek, romantik geceyi bozacak. Canan Seher'in hareketlerinde bir tuhaflık olduğunu söyleyecek ve Yaman'ı dolduracak. Yaman da Seher'in hareketlerinde bir gariplik olduğunu fark edecek ve Seher'i takip edecek. Seher'i başkasıyla gören Yaman yanlış anlayacak. Sonra Seher'in sürpriz yaptığını gören Yaman Seher'den özür dileyecek. İnsanlara güven problemi yaşadığını, onu anlamasını isteyecek. Seher barışacak ama kalbi çok kırıldı. Canan Seher'le uğraşırken Zuhal de Canan'ın peşinde. Telefondaki bilgilere ulaşacak ve bunu Yaman'a gönderecek. Canan'ı zor günler bekliyor. Duygu ile Ali iyice aşık oldular birbirlerine. Ama ikisi de inatçı. Birbirlerine açılmaları biraz zaman alacak. Dizimizde bizi yine heyecanlı bölümler bekliyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.